Saat 15'te başka bir programımız da var.
Hak İş Konfederasyonu'na bağlı Hizmet İş Sendikası'nın 47. yıl dönümü nedeniyle Hak İş ve Hizmet İş Genel Başkanı Mahmut Arslan basın mensuplarıyla bir araya geldi. Arslan burada yapılan basın toplantısında kamu işçisi çerçeve protokolü, Bolu Kartalkaya otel yangını, asgari ücret tespit komisyonu sistemi ve gündeme dair birçok konuya ilişkin açıklamalarda bulundu. Mahmut Arslan yaptığı açıklamada, Türkiye'de insanların gerçekten değerinin olmadığını, emekçilerin, çalışanların maruz kaldığı bu ve benzeri olaylar açık açık göstermektedir dedi.
Türkiye'de insanların gerçekten değerinin olmadığını, emekçilerin, çalışanların maruz kaldığı bu ve benzeri olaylar açık açık göstermektedir. Almanya çalışanlarının toplam 45 milyon içerisinde bir yılda 2023 rakamları iş kazalarında hayatlarını kaybeden Almanların sayısı yaklaşık 300. Bizim ülkemizde 16 milyon işçimiz var. 2023 rakamları bir yıl içerisinde iş kazalarında kaybettiğimiz işçi sayısı 1900. Bu gerçekten Türkiye'nin hak etmediği bir tablo.
Otel yangınını örnek vererek iş kazalarında meydana gelen ölümlerde kimsenin sorumluluk almadığını dile getiren Arslan şu ifadeleri kullandı.
Hiç kimse bu kazada olduğu gibi, otel yangınında olduğu gibi hiç kimse sorumluluğu da üstlenmiyor. En büyük sorun bu. İş kazalarında evlatlarımızı kaybediyoruz. Trafik kazalarında, yangınlarda vesaire kaybediyoruz. Sorumlusu yok. Bu sorumluluğun üstlenilmesi gerekiyor bir. Biz kendi üzerimize sorumluluğu üstleniyoruz. Toplu iş sözleşmelerinin yapıldığı işletmelerde, toplu sözleşmelerin, sendikal örgütlülüğün olduğu iş yerlerinde, iş kazalarında ölüm oranı %1'in altına düştü.